Arkadaşlar merhaba. Şu an Sivas, Elmas, Samsun'un kızı ve Sambacı, Akkuş'un oğlu. Kral'la beraber geziye çıkıyoruz şu an arkadaşlar. Oo, köpek gördüler, koşmaya başladılar arkadaşlar. Sivas koştu. Gel. Hayır, hayır. Hayır oğlum. Gel, gel, gel. Gel, hayır, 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 hayır. Hayır, gel. Gel. Buraya gel. Arkadaşlar çok kuvvetli bir köpek bu. Durduramıyorum. Şu anda tutamıyorum bile. Vallahi. Hayır. Arkadaşlar ortalık. Arkadaşlar demin kızana denk geldik. Köpekleri biraz zor ayırdım. Hala daha nefes nefeseyim. 4 tane köpeği ayırmak çok zor arkadaşlar. 4'e 4'tü. Ancak durdurabildim. Köpekler daha ağır siklet olduğu için çekip götürüyorlar. Durduramıyorum arkadaşlar. Hayvanı görüyorsunuz, 90 santim şu an. 65 kilo civarı şu an. Daha bir yaşında. Sivas yine aynı. Dişileri saymıyorum. Dişiler. Ama bizi yoruyorlar arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sivas çok mükemmel oldu. Kalınlaşmaya başladı köpek. Babasına benzemeye başladı. Akkuş'un oğlunu görüyorsunuz arkadaşlar. Haydi oğlum. Şşş. Gel buraya gel. Gel buraya. Şşş. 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 Sivas'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Neredeyse Sambacı'yla aynı boyda. Sambacı 90 santim, Sivas 85 civarı. Elmas da 10 aylık oldu. Şu an 90 üstü sanırım öyle.
Evet. Arkadaşlar. Köpekler çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda köpekler kanalda yüzüyor. Serinliyorlar şu anda. Sivas girdi. Suyun içinde yüzüyor. Gel. Gel kızım gel. Gel Sivas. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Üstüme sakın dur. Dur. Arkadaşlar nasıl yanmışlar hayvanlar. 15-20 dakikadır dolanıyoruz. Akkuş'un oğlunu çiftliğe bıraktım. Gel. Gel. Gel, gel, gel. Köpekler gitti arkadaşlar. Peşine gitmem lazım. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdiden herkese hayırlı günler. Teşekkür ederim. Abone olmayan arkadaşlar da sizden ricam abone edin arkadaşlar.